E, mide asidim var.
Düşünmeyeyim hocam. Nasıl ha?
Siz o kadar güzel yaratılmışsınız ki insan olarak dizayn hepimizde mide asidi, hidroklorik asit, pepsin diye o kadar güçlü bir asit var ki. Hatta insanlar hep sorar, bu kadar güçlü asit midede var da mideyi niye yiyip bitirmiyor da parçalamıyor?
Ama hocam elimi aha buradan aldım ağzıma sürdüm. Ha pizzayı aldım ağzıma sürdüm, aynı şey değil mi?
Yuttun, gitti, mide asidi, hidroklorik asit o kadar güçlü ki hepsini halleder.
Yuttum, yine yuttum.
Hepsini halleder.
Yani ağızdan bulaşmıyor mu demek istiyorsunuz şu anda, ben onu anlamaya çalışıyorum.
Ağızdan solunum yoluyla bulaşıyor. Orada bizim bakın püf noktası şu, yemek yemekle mideye gitmekle bulaşmıyor. Buradaki boğaz bölgemizde, e, boğazınızdan geçiyor ama oradaki o virüsler, eğer makrofajlar onu eğer halletmediyse oradan akciğere gidiyor.
Ama boğazından geçiyor ya o.
O gideceği yeri biliyor.
Hı.
Yani hani akıllı mı diyeceksiniz ama öyle akıllı.
Ama o zaman bulaşabilir. Yolunu buluyor yani.
Yolunu buluyor. O gideceği yere afinitesi onun akciğer. Eğer makrofajlar ona müsaade etmişse, senin doğal bağışıklığın azsa veya çok sayıda virüs almışsan oradan mide yerine şeye gidiyor. Senin söylediğin bir lokma ekmek aldım veya bir pastadan aldım veya adam üzerine şey Covid bulaştırdı.
Elimle almadım, çatalla aldım yedim. Bulaşık yani bir virüs.
Yedim, mideye gidince bizim bildiğimiz asitle bu inaktive oluyor virüs. Ama gelişi güzel mide ilacı kullanılıyor da bu P P I dediğimiz ilaçlar, e, mide asidini, mide asidini sen bloke etmişsen o zaman o mide hazır koruyucu mide değildir.
Ha, midenin gücü yerinde değilse.
Gelen virüs de oradan geçer. İşte vakaların yüzde beş ila kırk beşini biz ishalle, karın ağrısıyla, ondan sonra bulantı kusmayla görüyoruz.
Hı hı.
Bu buradan kaynaklandığı gibi virüsün akciğerlerden sonra viremi yaparak sekonder etkiyle bağırsaklarda ishal yaptığı da düşünülebilir.
Evet.
Ama direkt gıdalarla bulaştığı gösterilmemiş şu ana.
Bugün böyle diyoruz ama yarın ne söyleyeceğimizi yine de bilmiyoruz değil mi hocam? Çünkü biz de yeni yeni öğrendiğimiz için bu virüsü yine de evde tencerede yemek yapmakta fayda var.
E, çünkü şunu, Çağla şunu biliyoruz, virüsün akciğere, solunum yollarına özel bir ilgisinin olduğunu biliyoruz.
Hmm.
Onun için bütün hastalar niye yoğun bakımda tomografileri, göğüs tomografileri çekiliyor?
Çekiliyor.
Hep oralarda hasar yapıyor.
Solunum cihazına bağlanıyor.
Hiç daha midede hasar yaptı, bağırsağı deldi diye bir şeye rastlanmadı.
Yok.
O diğer virüslerde olabilir ama bunun natürü, natürü böyle.
Bunda
En azından az önce söylediğim gibi şu andaki bilgilerimiz böyle.
evet şimdiki evet.
Çünkü hep söylüyorum ya, tıp iki kere iki dört değildir. Şimdi böyledir. Daha sonra bilgilerimiz değişebilir ama e, bilimsel olarak düşündüğümüz zaman bu henüz gösterilmemiş.
Peki hocam şu dışarıdan e, e,
Ama poşet olayını orada çok iyi dikkat etmek lazım.
yani gelen yemeğin geldiği poşette.
Dışarıdan getirdi. Evet, dışarıda bırakıyor poşeti, içindekileri alıyorsun, yüzünü siliyorsun.
Evet.
Ondan sonra gidip elini yıkıyorsun. Onları buzdolabına koyup ha, yiyorsun. Ha, direkt peynire, direkt başka bir şeye bulaşması o mideye geçse de bir problem olmaz.
Saçma ama soracağım. Yani o besinin üzerinde varsa orada ne kadar yaşıyor?
Yani ortalama yaşam süresi altı saat.
Yaşar mı?
Yani bunu günlerce falan filan diye bir sürü spekülasyonlarda resimler gösterildi falan. Halkın kafasını çok fazla karıştırmaya gerek yok.
Hı hı.
altı saatlik süreyle paltonu çıkar dışarı koy, altı saat dursun.
Evet. Anladım.
<clears throat> Poşetler orada dursun. altı saatin sonunda o virüsün canlılığını sürdürebilmesi için böyle insanda bir canlı ortama geçmesi lazım.
Evet.